Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Zoom uygulamasında etkinliğin nasıl oluşturulacağını öğreneceğiz. Öncelikle bilgisayarınızda Zoom programının kurulu olması gerekiyor. Zoom programı son günlerde e, çok popüler bir program. Sebebi de e, malumunuz koronavirüsten dolayı bütün kurumlar e, uzaktan eğitime geçti ve insanlar artık evden çıkamaz hale geldi ve artık bilgisayar üzerinden eğitimlerini, işlerini bu şekilde halleder oldular. Şimdi burada bakın dört bölüm var. New Meeting, Join, Schedule, Share Screen diye bir bölüm var. Burada New Meeting'e dediğinizde direkt uygulamayı açıp oradaki I D'nizi ve şifrenizi verebiliyorsunuz. Fakat her girişinizde kullanıcılara, yani sizin dersinize dahil olacak insanlara, öğrencilere bir I D ve şifre vermeniz gerekiyor. Tabii ki bunun kolay bir yolu var. Şu kısımdan etkinlik oluşturarak e, tek etkinlikle bütün derslerinizi buradan yönetebilir ve şifre istemeyebilirsiniz. Bunun için burayı tıklıyoruz. Bakın burada zaten sizi yavaş yavaş yönlendirmeye başlıyor. Topic dediği kısımda kendi isminizi yazıyorsunuz. Örneğin Mehmet Hoca ile Türkçe dersi. Burada start dediği dersinize ne zaman başlıyorsunuz? Buradan açıyorsunuz. Örneğin altı Nisan tarihinde pazartesi günü başlayalım. Dersimizde e, pardon. Evet, dersimizde on ikide olsun. E, ders süresini buradan seçebiliyorsunuz. sıfır dakika, on beş dakika, otuz dakika, kırk beş dakika. kırk beş dakika olarak seçmenizi tavsiye ederim. Zaten Zoom uygulaması kırk dakikayla sınırlandırıyor sizin. Bakın burada da yazıyor zaten. kırk dakikayla sınırlandırıyor ve üç kişiye kadar ancak. üç kişiden fazlasında program kırkıncı dakikadan itibaren size atıyor. Daha sonra tekrar girmeniz gerekiyor. Ama üç kişinin altındaysanız e, sorun teşkil etmiyor. E, şimdi şurada şöyle bir bölümümüz var. Recurring Meeting diye. Burayı tıkladığımızda Meeting I D sizin işte I D'nizi otomatik olarak verebiliyor. Ya da siz kendiniz bakın şu an verdiği I D'yi de seçebilirsiniz. E, bunu seçili hale getirelim. Burada bakın şifre bölümü var. İsterseniz kendinize özgü bir şifre belirleyebilir. İsterseniz de şifre istemeyebilirsiniz. Kullanıcılardan şifre istemezseniz sadece I D numaranızı verdiğiniz zaman ve o I D numarasıyla e, join diyerek girişlerini yapabilirler. Program başladığında e, her iki taraf için de, yani e, programı başlatan ve programa dahil olan kişiler için, host için e, mesela videosu hemen başlasın mı başlamasın mı? Off dediğinizde görüntünüz görünmüyor. Sadece oradaki ekrandaki resminiz. Yine kullanıcılar için de off ve on kısmı var. Bunları aktif hale getirirseniz resmi görünür e, dahil olduğu anda ya da off diye de e, yani görünmesi, iste, görünmesini istemiyorsanız bu şekilde off diye seçebilirsiniz. Bunu off diye bırakalım. Burası da ses kısmı bakın.
Ses kısmında telefondan bağlantı, işte bilgisayardan bağlantı ve telefon bilgisayar. Bunu telefon bilgisayar olarak seçiyoruz. Bu kısımda e, kullanıcılara, davet edeceğiniz kişileri e, buradan e, mail atabiliyorsunuz. E, bütün şeyimizi tamamladık, çalışmamızı. Buradan artık schedule diyoruz. Ve bizi bakın bir sayfaya yönlendiriyor. Buradan takvime, Google takvime yönlendiriyor. Buradan e, sizler e, eğer buradan kaydınızı yaparsanız her gün size dersinizden önce bir hatırlatma maili geliyor. Eğer ki bunu istiyorsanız kaydet diyeceksiniz ama istemiyorsanız kaydetmeyebilirsiniz. Eğer dersiniz her gün tekrarlanıyorsa bakın bu kısımdan her günü seçebilir ya da işte hafta içi günleri seçebilir. Bakın hafta içi her gün diye bir bölüm var. Mesela hafta içi her günü seçelim. E, kaydet dediğimizde de sizi bakın Google'a, Google takvime kaydetti gördüğünüz üzere. Benim daha önceden de oluşturduğum etkinlikler vardı. Onlarla e, bakın e, o bölüme, bütün takvime, Google takvime bunları eklemiş. E, etkinlik bu şekilde oluşturuluyor. Bir deneyelim bakalım. E, şimdi şurada meeting kısmına geliyorsunuz. Tekrar ediyorum. Bakın burası ana sayfa. Home denen kısım. Burada chat, meeting. Meeting kısmına geliyorsunuz. Biraz önce oluşturduğumuz Mehmet Hoca ile Türkçe dersi. Bakın I D'sini oluşturmuş iki yüz seksen sekiz dört yüz seksen bir sıfır altmış sekiz. Artık ben bu I D ile derslerimi verebilirim. Benim dersime katılmak isteyen öğrenciler her seferinde farklı I D'ye girmek zorunda değil. Sabit bir I D ile e, dersime katılabilirler. Bu hem e, anlatıcı için hem de katılımcılar için büyük bir kolaylık sağlıyor. Bu uygulamayı kullanmanızı, daha doğrusu uygulamanın bu kısmını, e, etkinlik kısmını kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Teşekkürler.